Selam. Bugün sizlerle birlikte fen bilimleri çalışıyoruz. Ee, ben gezegenler hakkında yazıyorum şu an. Hepsi bitince size de okuyacağım. Bir sürü burada kağıtlarım var. Bunları, bunları yazacağım. Bir bak. O zaman başlayalım. Beş numaraya geçtim. Şuradaki de Yonca bu arada. Yonca gel. Şuradaki Yonca'yı yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum. Bir dakika. <laughs> Neyse başlayalım hadi. Daha bir sürü yazımız var. Altı numara. İç gezegenlerin en büyüğü Dünya'dır.
Tamam. Şimdi dış gezegenler yani gazsal gezegenlere geçtik. Ama ilk olarak iç gezegenleri bir okumak istiyorum. İç gezegenler yani karasal gezegenlerdir. Güneş sistemindeki ilk dört gezegendir. Merkür, Venüs, Dünya ve Mars iç gezegendir. Yoğunluk, büyüklük ve kayalık biçimleri benzerdir. Halkaları bulunmaz. Güneşe yakındır. İç, yani parantez içinde iç yörüngede bulunur. İç gezegenlerin en büyüğü Dünya'dır. Şimdi e, dış gezegenler yani gazsal yapıdakilere geçeceğim. Bunu da yeşille yazalım. Hemen yazıp geliyorum o zaman. Yazıp geldim. Bu kadar bir şey yazdım. Çok az e, satır kaldı. Neyse okuyayım. sekiz madde yazdım bu arada. Ee, şey şimdi okuyorum. İç gezegenlerden başlayarak karasal gezegenlerdir. bir. Güneş sistemindeki ilk dört gezegendir. iki. Merkür, Venüs, Dünya ve Mars iç gezegendir. üç. Yoğunluk, büyüklük ve kayalık biçimleri benzerdir. dört. Halkaları bulunmaz. beş. Güneşe yakındır. İç yörüngede bulunur. altı. İç ve son iç gezegenlerin en büyüğü Dünya'dır. Orada yonca miyavlıyor. Şimdi dış gezegenlere bakalım. Gazsal gezegenlerdir. bir. Güneş sistemindeki son dört gezegendir. iki. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün dış gezegendir. üç. Kalın atmosferleri vardır. dört. Büyük kısmı gazlardan oluşmuştur. beş. Dış gezegenler iç gezegenlerden büyüktür. altı. Hepsinin halkası ve çok sayıda uydusu vardır. yedi. Sıcaklı, e, sıcaklıkları iç gezegenlere göre düşüktür. Son olarak sekiz. Güneş sisteminin dış yörüngesinde bulunurlar. Şimdi e, gezegenlere geçeceğim. Merkür'den başlayacağım ama ilk olarak bir su içeyim. Yani. Orada kedileri sevdiğim buradan anlaşılıyordur herhalde. Bu arada kedimiz, kedilerimiz yedi tane oldu. Behlül, Şerbet, Balım, Yoda, Carlos, Gece, Yonca. Bu şekilde. Gece ile Yonca dişi yani kız. Behlül, Balım, Yoda, Şerbet, Carlos ise erkek. Neyse hadi bakalım gezegenlere geçelim. Onu da ne renk yapalım? Mor yapalım. Ama mor yapmışız. O zaman mavi yapalım. Orada bu mor, bu da mavi. Şöyle. Mavi.
Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Şu dünya he muhtaç, her gece kime muhtaç. Şu dünya. Ömrümüz geçiyor bak yavaş yavaş. Taksi. Onda bunda şundadır, şunda boncuk kimdeyse benim. Şimdi bekliyorum. Neyse ben gezegenlerden Merkür yazıp geliyorum yine. Evet arkadaşlar ben e, şey adı nedir? Merkür'de yazıp geldim. Şimdi okuyayım gezegenlerden Merkür'ü. <laughs> Yonca. Yonca. Gözükmüyor ama. O da geçiş yapmak istedi. Hayır, suyumu bırak. Suyumu içmeye çalışıyor. Şimdi Güneş'e en yakın gezegendir. Güneş sistemindeki en hızlı gezegendir. Yonca. Güneş sisteminin en küçük gezegenidir. Uydusu ve halkası yoktur. Yüzey kraterlerle kaplıdır. Çok ince bir atmosferi vardır. Dünya Merkür Dünya Merkür'den üç kat büyüktür. Yapma. Yonca. Hayır. Hayır. Ne yapıyorsun? Bırak. Ne yapmaya çalışıyorsun anneciğim? Of. Bir çıkar mısın? Ders çalışmaya çalışıyoruz burada arkadaşlarla. Ha bir dur. İç gel, iç.
İç. Hayır, onu ısıramazsın. Şuradaki kedi var ya, onu ısırmaya çalışıyor. Ya yürü git. Çık. Lütfen. Dünya Merkür'den üç kat büyüktür. Yüzey sıcaklığı yüz yetmiş derece ve üç yüz elli derece arasındadır. Evet arkadaşlar, benim bugünlük çalışmam bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Mutlu kalın.